Arkadaşlar oyundan attığı için yine video durdu ve bitti ya. Şaka gibi ya. Oyundan atmayan bir oyun oynayacağım. Minecraft'ın denemesini oynayalım bugün size. De. Ha burada. Gördüğünüz gibi. Bu oyunu oynayalım bugün size. Bu oyunu oynayacağız. İlk önce yüklemem lazım abi. Brawl Stars'ta sileyim, hiç gerek yoktu zaten bu oyunda. Tablette beni oyundan atıyor. Telefonda ben hala yüklü dokuz bin kupalı hesabım. <sighs> Bunları da silmek istiyorum. Video çektiğim yerde silmek istiyorum. O zaman videom da kapanır. Ya yine mi troll ya? Kim yaptı lan bunu ya? Başımıza bela oldu artık adam ya. Şu troll bildiğim benim şu Minecraft'ta başıma bela oldu ya. Arkadaşlar ya. Oyunu yüklemeyeyim diye bir video uygulama şey yapma silmeme e, silmemi istediği için silme, sildirmeye çalışıyor arkadaşlar ya. Bu nasıl bir troll ya? Kim yaptı lan bunu? Ben kanır mıyım şöyle? Diyorum ben. Öf. Gördüğünüz gibi moralim de bozuk her şeyin. Ee, hangi e, uygulamadan e, şey yapıyorsunuz derseniz ismi söyleyeyim. Az Screen Recorder diye bir uygulama. Bunların hepsi, bu videoların hepsine. Daha doğru olur. Öyle diyeyim, daha doğru olur. Bu videoları ben hepsini Az Screen Recorder diye bir uygulamadan yapıyorum.
Ne craft table falan yaparım ben. Ev falan yaparım. Ve oyna dedik. Ve ne oldu be? Yine mi oyundan atıyor abi ya? Yine mi videoda? Hayır, durmamış. Şaka mı bu dedim. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft açılıyor. Açıldı. Yani oyna dedik. Ya çok iyi açtık. Gördüğünüz gibi yeni dünya açtı dedik. Dünyanın ne olsun? Ee, noob olsun. Noob. Noob olsun dünyanın adı. Noob. Bakın nasıl bir dünya olacak. Tam noob da olmasın. Küve olsun. Küve. Bu dünyaya hiç kimse katılmasın arkadaş. Altını çiziyorum. Başımıza bela açmayın. Bu dünyada falan artık. Bu arada Minecraft konuşuyorum. Gerçekleri söylemiyorum ben. Minecraft. Ve gördüğünüz gibi bu ne? Oluştur diyoruz dünya. Simülasyon çok fazla yaptım simülasyonu. Az önce. Bu çünkü simülasyonlarındaki e, birinci sırada yer alan oyun bu. Minecraft. O yüzden böyle simülasyon var. E, saat şu an e, beş buçuğa geliyor. Saat şu an beş buçuğa geliyor. Yanlış görmedim sen arkadaşlar. Yani beşi on yedi geçiyor galiba. Şu an yani beşi on yedi geçiyor. Saat. Babamın geleceği saatler bunlar. Babam gelince acaba nasıl bir tepki verecek? Ben direkt video çekiyorum böyle. Ve doğdum. Denemeye başlat dedik.
Minecraft bu, Minecraft bu. Burada böyle koşulur, burada böyle koşulur, bu. Burada böyle koşulur burada. Değil mi? Odun toplamak için bir ağaç bulun. Onu biliyorum be. Onlardan bloğu ben de yaparım. Onlardan ben blok yaparım be. Yapıyorum da her şeyi. Dur bir dakika, ben bir craft table yaparım. O bloklardan da bir tane ben craft table yapayım. Baba Pro bu oyunda da yine Baba Pro sizin. Envanterini açmak için biliyorum o kadar ne. Şu odun kasalım birazcık. Şu ağaç da önümden çıksın. Şu an basılı tutuyorum. Siz de bunu görebiliyorsunuz. Böyle bir basılı tutuyorum. Telefondan ya tabletten böyle şey geliyor. Kırarken her şeyi. Şöyle şöyle yapalım. Tamam. dört, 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 dört. Aldım bunları da arkadaşlar, gördünüz. Şunu şuraya koyayım. Şunu şuraya koyayım. Arkadaşlar böyle nasıl yapacak? Ha, burada bir şey gösteriyor. Ha, ben böyle yaparım mı? Ha, bunu böyle yapayım o zaman ben. Bunu alayım. Bunu alayım olur. Al. Sen craft the table. Pro'yum ben. Ne sandınız beni kardeşim? Baba pro. Ben tuzak falan yapayım. What? Craft the table nereye yerleştiririm ben? Şu craft the table ağacın üstüne yerleşir. Böyle mantık mı var be? Şunu da şuraya koyayım. Craft the table açayım. Ve şuradan kırış falan yapayım. Diyorum arkadaşlar. Şu bloğumuzu yapalım. Şunu alalım. Şunları da şöyle koyalım. Arkadaşlar. Ondan sonra da kırışları yiyelim. Bak. Ekipmanı kapatmışım. He, şimdi oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben şöyle şundan alayım abi. Nasıl yapıyorduk? Şunu şuraya. Ha, buradan yapamayız onu ya. Craft table'e girmem lazım onun için. Craft table. Craft table açtım. Kılıça tıkladım ve aldım onu. Gördüğünüz gibi kılıcımı da yaptım. Hadi bir dakika. Oradakileri almayı unuttum ben ya.
Neyse. Boş verin. Kılıcımızı da aldık. Aa, çub çubuğumu niye öyle atmışım ben çubuğumu? Onlardan yine kılıç falan yaparız. Baba Pro işi biliyor işte. Craft, craft yapmayı Baba Pro biliyor işte. Craft yapmayı değil mi arkadaşlar? Hep beraber Baba Pro diye yorumlara erdirin. Da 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 yürüyorum. Yürüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Minecraft'ta yürüme böyle. Niye böyle yürüyorsunuz, koşuyorsunuz derseniz, Minecraft'ta yürüme böyle. Ayrıca daha da hızlı yürüyor böyle olunca. Mantığı o. Bir dakika bakayım. on dakikadır videodaymışız. Ben az önce ona baktım arkadaşlar. Ama böyle de yürüyebiliyorsun. Ama Minecraft olduğu için ben e, ikisini de yapıyorum. İki türlü de yürüyorum. Ee, öyle mi koşayım öyle mi koşayım diye e, şey yapmıyorum yani. Karar kalmıyorum yani. Kalmak istemiyorum. Troll bu. Troll bu. Ah. Ah. Gördüğünüz gibi tuzağa da kanmadım arkadaşlar. Baba Pro çünkü. Baba Pro. Ah! Burada tuzak vardı ama oradan geçemedim. Bu daha iyi bir proymuş. Daha iyi bir e, ne diyeyim trollmüş valla. Çıktım abi. Çıktım abi. Kim o lan? Kim lan? Kimdi o? Ay! O kimdi? Kim bağırıyor arkadaşlar ya? Kim bağırıyor be? İnek falan bağırıyor. Çüş diyeceğim, inek bağırıyor. Adam falan mı acaba beni trollemek isteyen? Değilmiş. Gördüğünüz. Yanlış görmüyorsunuz. Baba Pro her şeyi yapıyor. Şuradan uf, ben bunları toplarsam var ya neler yaparım neler.
Bunlar niye kırılmıyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben de bilmiyorum ama bunlar kırılmıyor. Yoksa aldım mı onları? Almamışım da. O zaman ben niye bunlara girdim? Tuzak mı bu? Blok falan mı yapmışlar görünmez? Anlamadım gitti. Kim lan o? Gabriel falan mı o? <laughs> Hikayesinde gördüm ben.
Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapacaktım? Nasıl olmuştu ya?
Ben noob muyum pro muyum? Onu yorumlara yazmaz. Noob muyum pro muyum? Onu çok merak. Baba pro mu? I am very very pro mu yoksa? Gördüğünüz gibi şimdi çıkıyorum. Bak merdivende çıkar gibi oldu ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bununla kazabilir miyim ben? What? Çiçekle de kömür kazılıyorum ya. Çiçekle de çiçekle taş kazılıyor muydu be? Muydu be? Anlamadım. Ben ne oldu? Çiçekle taş mı kazıyorum ben ya? Çüş. Diyorum, başka da bir şey demiyorum be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Baba Pro. Burada üretim. Gördüğünüz. Bunu herkes üretimi. Ay video yani. Craft table var, yatak var. Ne yapsam ne etsem. Ne yapsam ne etsem. Yoksa buradan çıksam mı? Gelmiyorum. Ben de her şeyi troll sanıyorum ben. Ne yapsam ben arkadaşlar, ne yapsam? Ne yapsam ne etsem. Bunu nasıl yapıyoruz ya? Yaylı tüfekmiş. Çok merak ediyorum. Ben elmas falan bulamaz mıyım? Elmas yok mu abisine? En iyisi ben bir maden kazıyım arkadaşlar. Şöyle maden kazacağım ben. Aa, o ses neydi? Bilgisayar gelmiş. Bilgisayardan gelmiş o ses.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu kendimi ben şuraya doğru bir kastım. Kazdım. Ben kendim şuraya doğru bir. Buradan birazcık şey toplayacağım. Game mode nasıl açıyoruz ya game modu? Söyleyin yorumlara yardırın. Game modu nasıl açıyoruz? Game modu. Game modu nasıl açıyoruz acaba? Çok merak ettim. Arkadaşlar. Bunu da yapamam. Ne? O zaman ben burada masum masum kaldım. Ben birazcık maden topladıktan sonra en iyisi e, videoyu da bitireyim arkadaşlar. Daha gerek yok. Gördüğünüz gibi buradan kazıyoruz. Şöyle bir kömürden falan baltam olsaydı daha güzel kazardım ama neyse. Taştan falan. Baba Pro gördüğünüz gibi arkadaşlar, Baba Pro diyormuş. Şu kazalım. Meşalem falan da yok kötü durumu. Meşale yapmayı. Vay, maden buldum lan. Maden buldum lan. İlk defa kömür buldum be. Şu an mutlu oldum be. Kömür buldum lan. Kim kapattı lan beni buraya? Troll. Kim beni buraya kapattı be? Şöyle mecbur merdiven yapacağız. Arkadaşlar. Merdiven yapmayı bilmeyen daha oyun, bu oyunu oynamasın bence. Diyorum ve merdiven yapmayı arkadaşlarımıza öğretiyoruz. Lan ne oldu lan? Görünmez blok ne? İçinden falan mı geçtim ben? Şu an çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar.
Gece olmuş. Gece olmuş. Bana bunları öldürmek düştü. Öleceksiniz. Öleceksin. İskelet öleceksin. Lan Creeper. Hayır. Yaklaşamıyorum bile lan. Yaklaşamıyorum. Yaklaşamıyorum lan. Yaklaşamıyorum. Bir canım kaldı, öldüm. Öldüm ben abi, öldüm. Öldüm. Bu videodan bu kadar olsun. Kaç e, şu olmuş. O dakika video oldu. Ve bye bye.